Jenlerim selam. Bugünkü açılımımızda bir önceki açılımda gördüğüm e, genel kolektifteki sessizliğin e, üzerinde duracağız. Yani sessizliğin onu nasıl etkiliyor? O neden sessiz? İşte açılımdaki sorulara göre ilerleyeceğiz. Klasik başlangıçtaki sorumuz ile aklında ne var? Ne düşünüyor? Senin hakkında ne düşünüyor diye bakalım. Başlangıç için yeterli bir soru. Ya şu... Hoppa. Ya şu tütsüyü ben şu tütsünün içine denk getirtemiyorum. Ben bu sorunu hiç çözemedim ya. Şaka gibi. Neyse. Aldım düşmek isteyene. Senin hakkında ne düşünüyor? Ne düşünüyorsun? Umarım alıyordur. Beklemediğim diyor. Yani sessizlik açılımı için gayet olası bir kart. Beklemediğim. Bak şey çok önemli. Kılıç Kraliçesi, Kılıç Kralı kartı var. Şu kartın sonuna kadar alıyor mu? Şunun alıyor. Tamam, şuraya kadar görünmesi yeterli. Ayarlayamadım bugün bir açıyı, yani boyutunu. Uzaklığını mı diyeyim artık. Bak ay ve güneş. Ay dengeymiş <laughs> pardon. Kör göz. Hı, tamam. Dengeli kartlar yine sorun yok. Şimdi şöyle ki daha biz bu ım, sorduğum soruda aslında bize genel olaraktan bazı cevapları verdi bile. Yani kendi rengini oldukça belli etti bu insan. Evet, en doğru enerjilerle, en uyumlanabilir şekilde başlıyoruz bakalım. Şimdi bu insan ne düşünüyor dediğimde bu insanın düşüncesinde beklemek var. Ben bekleyeceğim, ben adım atmayacağım. Aslında kararsız bak. Kupası yeni başlangıçlardır. Burada da bekleme enerjisi var. Ay enerjisi aynı şekilde beklemek. Ya da e, bekleneni vermemek diyeyim. O şekilde açıklayayım. Şimdi diyor ki ben diyor sana senin ya aslında şunu gördüm. Siz birbirinize çok benziyorsunuz. Zaten az önce dedim ya kılıç kraliçesi, kılıç kralı ama ikiniz de sözünüzü esirgemiyorsunuz. Sanki aradaki mevzuda e, nasıl diyeyim, İki tarafta aşırı mükemmeliyetçi, iki tarafta e, hatalarını kabul etmeyen ya da ne bileyim çok dobra insanlar. Ne söylediyse ağzında biten insanlar. Bu yüzden de sanki bir çarpışma var. Sanki e, böyle gergin bir bitiş ya da gerginlik, arada bir gerginlik var gördüğüm kadarıyla. Ve bu şey ya yine yeni bir enerji değil benim gördüğüm kadarıyla. Üzerine düşünülmüş, en azından iki tarafında enerji sarf ettiği belli bir yol alındığı. Ben galiba şeyi sallıyorum aynen. İki tarafında belli bir yol, yol kat ettiği bir ilişki görüyorum ben. Şöyle ki ama eril enerji daha çok bekleme enerjisine geçmiş. Aslında Aranızda bir çekim, bir fiziksel bir şeyler olmuş olabilir. Bu çok e, erkek için aslında öylesine bir ilişki değilmiş sanki. Sadece e, kendi dedikleri olsun isteyen bir erkek var. Yani, yani dediğim dedik bir tip var. Ve onun dediğini yapmadığınızda, onun dediği olmadığına çekip gidiyor aslında, bir tık daha bağlanmaktan kaçıyor. Bak iki videodur bağlanmaktan kaçan erkek görüyorum. Ya da böyle sessiz kalmayı tercih eden. Diğerinde bir tık daha adım atma yönündeydi ama burada, yani buradaki erkek adımları şey tutuyor. Bak yeni başlangıç kartı var evet ama şey yani küçük adımlar, anladın mı? Bunun size verebileceği küçük başlangıçlar, küçük şeyler. Ee, böyle bir netlik, tam bir netlik hala yok. Çünkü bu adam bak görüyor musun? O tılsımı elinde tutuyor. Bir şeyleri paylaşmak istemiyor. Bazı duygularını açmak istemiyor. Kendini ifade etmekten çok yoksun. Belki ebeveyn sorunları olabilir. Yani annesiyle eril, eril ise annesiyle belki sorunları vardır. Ya da annesiyle çok iyi anlaşıyordur ve bu yüzden dışarıdaki kadın ile ilişki kurmakta zorlanıyordur. Çünkü mükemmeli arıyor. Eğer annesiyle iyi anlaşmıyorsa yine aynı şekilde o oradaki boşluğu kapatacak şeyi arıyor ve bir sürü e, kulplar buluyor bağlanma sorunu olduğu için. Yüksek derecede bağlanma sorunu olduğunu görüyorum. Fakat birbirinizi çok dengeliyorsunuz denge kartı ile. E, burada bir tık daha erilin adımı, net adımı uzun sürecek gibi görünüyor. Yani hemen bir başlangıç adımı yok. Ufak ufak adımlarla netliğe gidecek gibi. Yani bu aslında bekleme enerjisine şu an çıkmayı istemiyor. Fakat o küçük adımlarla sanki böyle siz onu yola geçir, getireceksiniz gibi. Dediğim gibi aslında çok uyumlusunuz burada. İki tarafta birbirine değer verdiğini görüyorum. Sadece karşı taraf bazı şeyleri verme konusunda, bazı işte bağlanma konusunda ya da ne bileyim ciddi bir şeyler yaşama konusunda korkuları var gerçek anlamda. Ne hissediyorsun diye içimden geçiriyordum. Ne hissediyorsun? Bakalım ne hissediyor? Şu kart gözüme çarpıyor. Ne hissediyorsun? Atsın, önemli değil. Şöyle. Ya bu şey çok oynuyor. Örtü çok oynuyor. Ben bunu nasıl sabitleyeceğim? Bu masa şeyleriyle mi <laughs> olacak? Nasıl olacak? Her şeyi de size soruyorum ama hoşuma gidiyor. <laughs> Aslında bir şeyleri size danışmak, konuşmak. Özel açılımlarda da bazen <laughs> diyorum hani e, şu video nasıldı mesela, izlediği videoyu söylüyor, şu videoyu izledim diyorum. Ya diyorum orada bir detay vardı mesela, hani yeni şunu ekledim diyelim. Nasıldı? Ya da ne bileyim örtümü değiştirdim, hani güzel miydi? Karanlık geliyordu diğer örtü size. Amacı ile, niyetiyle. Ben konuşurken merak etmeyin, içimden çeviriyorum soruyu. Asa uşağı. Uşağı. Hmm.
Kılıç Şövalyesi. Güneş, bir önceki kartta Ay gelmişti. Büyücü. Bak bir şeyleri kontrol etmek istiyor demiştim ya. Bak burada da büyücü enerjisinde şeydir yani. Kendisi e, kontrol eline almak ister. Kendisi olmasını ister dediklerinin. Kılıç beşlisi. Bak yine burada kılıç altısı kartı var. Şurada mı şurada mı ne? Yine kılıç altısı vardı. Burada çok kılıçların şekli, bak az önce kupa dokuzusu kartı da şuradaydı. O e, sadece görsellikleri farklı. Asa onlusu ve kupası. Kupası da buradaydı. Bak kupası. E, hatta şöyle aslında kılıç kralı, kılıç kraliçesi, kupa dokuzlusu, ay, güneş, okey. Denge, tamam. Kılıç altılısı ve kupası kartı görüyor musun? Birbirine ne kadar yakın, uyumlu ve hmm, birbirini tamamlayan mesajlar. Bazen söyleyemiyorum, ondan yavaş söyledim. Evet. Şimdi ne hissediyorsun dediğim zaman bak. Ortadaki kartı görüyor musun? Hislerine kendini böyle sanki çevirmiş, çevrelemiş demirlerle. E, ne derler hapishanedeki o şeylere? Zindan mı diyeyim? Kendisine, kendi kalbine, duygularına bir zindan yaratmış. Yani sanki ben bastırmak istiyorum diyor. Yine burada kupa e, dokuz kartıyla kupa, kupa duygu kartıdır. Duygularını bak bekliyor, etrafına sarmış ama o bekleme enerjisinde. Çünkü kendisi kontrolünü eline almak istiyor. Yani uzaktan evet seni seyrediyor olabilir. Seninle bir şeyler olsun istiyor, bir başlangıç istiyor, hem de duygusal bir başlangıç istiyor ama bak az önceki e, şurada tılsım beş kartı mıydı? Vardı ya hani adam elinde şeyi tutuyordu. Tılsımı tutuyordu. Vermekten korkuyordu bak. Görüyor musun? Hislerinde ise bak mantığında, ben mantığını sorduğumda bana bu kartı vermişti. Mantığında bu duyguyu vermek istemiyor. Diyor ki hani saklamalıyım, işte ne bileyim e, bağlanmamalıyım, kaçmalıyım. Ama hislerinde bak kral o tılsımı elinde tutuyor artık böyle ve hani vermeye dair bir vermek istiyor, anladın mı? Ve emin kendinden, bakışlarından, oturuşundan zaten kral yani emin, netlik. Kral dediğin adamın korkusu yoktur baktığın zaman. Büyücü kartında da dediğim gibi duygularını aslında çok kontrol etmeye çalışıyor ama e, kadından çok etkileniyor gerçekten de. O bekleme enerjisini bitirmek istiyor. Fakat aradaki kılıçların çekili olması e, bunu kaçıran şey aslında. Yani belki atıyorum o sevgisini belli edemeyen bir tiptir. Yani sevgisini belli etse de söyleyemeyen, anlatamayan birisidir. Sizden onu bekliyor fakat sizden de kılıç, siz de kılıç, kılıç kraliçesi olduğunuz için aslında birbirinize çok yakın şeyler veriyorsunuz ve sürekli tokuşuyorsunuz. Sürekli o kılıçlar çekili, anladınız mı? Bu insan kendince aslında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Küçük küçük e, cümleler, duygusal kelimeler kullanmaya çalışıyor. Fakat eline yüzüne bulaştırıyor. Yani bu insanı biraz daha sizin sanki geldiği zaman, tamam mı? Ee, geldiği zaman biraz daha böyle kendini açması için rahatlatmanız gerekiyor. Biraz daha böyle ona vakit verin, anlayış verin, kelimelerini dinleyin, öfkenizi bir kenara bırakın. Çünkü bu insan duygularını hareket ettirmeye çalışıyor. Duyguları var. Gerçekten bir beğenisi çokça var. Bir başlangıç enerjisi var. Olumlu bak, sessizliğin nasıl onu büyülediğine daha sormadık bile. Fakat diyor ki beni etkiliyorsun, benim aklımı başıma getiriyorsun. Yani duygularımı artık çıkartıyorum. Diğer diğer şeyde e, biraz daha şeydi, nasıl diyeyim. O direkt kaçmak isteyen çocuksu bir enerjiydi bir önceki açılımda. Buradaki adam bağlanma sorunları olan, gerçekten olgun, ne istediğini bilen, sadece e, karşı tarafla çok tokuşan, anladın mı? Yani kendi istedikleri olsun isteyen ama iki tarafına baskın olduğunu söylüyor. Diyor ki ikimiz de baskınız, bu şekilde nasıl ilerleyeceğiz? Hani evet bir adım atmak istiyorum, evet bir şeyler olsun istiyorum ama biz diyor zıt kutuplar gibiyiz yani sürekli diyor. Ay aynı kutuplar gibiyiz diyor. Birbirimizi itiyor, itiyoruz yani zıt olsak çekeceğiz gibi düşünüyor bazen ve hani törpülemeye çalışıyor kendisini. Peki e, sessizliğin onu nasıl etkiliyor? Bak yine bu örtü. Hmm. Sessizliğin onu nasıl etkiliyor? Şunu iyice karıştıralım. Sessizliğin onu nasıl etkiliyor? Ve şu. Dört tane gelmiş. Bırakmak olmaz o enerjiyi. Ben bir de Katina'dan almak istiyorum. Yani net e, bir yaptığım açılım şekli yok fark ettiyseniz. Kendi içimden geldiği gibi. Zaten e, gördüğüm şekilde o görüyle ne gördüğümü söylüyorum ben. Aşırı e, kurallara, aşırı kartın anlamı budur, şudur diyen bir tip değilim. Niye böyle bakıyorsun? Hani şey yapmayın. Şaşırmayın. Sadece içimden geldiği gibi hissetmek istiyorum. Almak istiyorum yani onu. Ve ben destemle gerçekten iyi anlaştığımı düşünüyorum bütün destelerimle. Asa uşağı. Değnek kraliçesi. Hı hı. Bak bu adam yine geldi, görüyor musun? Ay kartı burada da var. Asa sekiz. Asa uşağı az önce şeyin altındaydı. Destenin altındaydı. Yerde şu tarafta görünüyor mu bilmiyorum. Duruyordu. Bak ne kadar mantık adamı bu adam. Tılsım. Tılsım. Tılsım uşağı. Tılsım prensi. Değnek şövalyesi. Yani ne istediğini bilmeyen birisi var burada. Yani ne istediğini değil de ne? Adım atma atmama konusunda düşünceleri olan birisi var. Deve.
Atavat. Bahçeler. Şunu doğru mu okudum ya? Atavat, Atarat. Neyse. Biz anlamını biliyoruz sonuç olarak onun. Şimdi şöyle ki sessizliğin onu nasıl etkiliyor dediğimde bir çaba göstermek istiyor. Anladın mı? Ya da ım, bazen diyor ki ben yaptığımı yaptım. Elimden geleni yaptım. O buna tatmin olmadı. İşte benim ben ona yetemiyorum diyor bazen ama farkında da ne yaptığının. Ve sanki şu anlarda sizin bu sessizliğiniz şaşırtıyor olabilir. Normalde arıyorum, yazıyorum. Hani kendimi çok çektim bu sefer, bir afallaması gerekiyor diyorsanız ki şöyle, e, sanki hayatınızda birinin olabileceğini, etrafınızda birinin olabileceğini düşünüyor gibi bak, görüyor musunuz? İki insan burada flörtleşir, biri ise uzaktan bakar. Görüyor musun? Ha, Eril'in de etrafında bu arada birkaç onu beğenen e, şey var. Talipleri var ama gözü onda değil. Gözü sizde. Yani bu dişilde, bu enerjideki süreçteki dişilde gözü. Yine bağlanma korkularım var diyor. Bir tık daha beni korkutuyor diyor. Aslında sizin bu sessizliğiniz onun hayatında, yani sizin göz, onun gözünde sizin hayatınızda birisi varmış gibi hissettiriyor ve bu onu tetikliyor. Kaçıracağım, onu kaybedeceğim. Ee, bazı korkular içerisine giriyor açıkçası. Bazı adım adımlar atmak istiyor. Bak az önce e, bir tane vardı. Yok, iki tane vardı. Şu an yine iki tane uşak kartı var. Yani bu astır, yani as kartıdır. İki as kartı var. Başlangıç kartıdır. Ee, buradaki asa sekizlisi de sen hani o kendi yaptığı duvarları yıkma. Tılsım prensi size atacağı adım bak. Bence gerçekten bir adım var. Atacağı adım şöyle bir adım. Biraz daha yine mantık, birazcık da birazcık daha şey, e, küçük bir adım ama içi dolu bir adım bak. Gerçekten hani belki bir aramadır, ne yapıyorsun, ne ediyorsundur ama o arayana kadar o kadar sizi düşünmüş ki ne yapacağını, ne edeceğini. O kadar hani onun altında, kendi bilinçaltında önemli bir adım yani onun için. Ve hani şey, e, size bir tık daha ben artık gelişinin hızlandığını görüyorum. E, gelmek istiyor, içi yanıyor, özlemi var, hasreti var ve dediğim gibi sizin hayatınızda birisinin oluyor, olmuş oluyor, size yürüyen insanlar var gibi düşünmesi, aslında kıskançlık çalıştırması çok şaşırtıcı bir şekilde, çünkü kıskanç birine de benzemiyor normalde. Onu hızlandırıyor gerçekten de ve o geldiği zaman dediğim gibi kılıç kraliçesi gibi değil de değnek kraliçesi gibi bak. Bir kupa kraliçesi demiyorum. Aşırı duygusal bir karşılama demiyorum. Mantık ve duygu ağırlıklı bir şekilde. Çünkü zaten o e, ikisini kontrol etmeye çalışaraktan gelecek size ve bazen yani sizin onu birazcık e, şey yapmanız lazım. Onu alttan almanız, ona bir yol göstermeniz lazım mı diyeyim artık. Yol gösterme denmez de bunu, hani onu ben mi yol göstereceğim bunca şeyden sonra demeyin de.
Duygularını çıkarmasında yardımcı olmanız gerekiyor. Belki siz duygularınızı üstü kapalı bir şekilde söyleyeceksiniz. O da bundan etkilenip açacak. Yani o içindeki korkaklığı, çekingenliği birazcık daha çıkarmanız gerekiyor. Yani küçük bir çocuk var içinde ve elinden tutmanı istiyor. Anladın mı? Tam olarak tam bu. Bak, deve kartını okuyorum. Güçlü iste- isteğe işaret eder. Sorumluluk ve uyum sağlama söz konusu. Sabır ödüllendiriliyor. Baskıya dayanacaksın. Ekonomik problemlerin atılması için yöntemler bulacaksın. Baskıya dayanacaksın. Uyum sağlama söz konusu. Yani uyumlu geliyor. Dediğim gibi burada bir denge kartı vardı. Birbirinizi dengeliyorsunuz demiştim. Büyük sevinç yaşayacaksın. Şöyle tutayım size kartı görün. Büyük sevinç yaşayacaksın. Sana destek olan iyi niyetli bir kadın var. Düğün, geri dönüş, iyileşme, yaratıcılık, mutluluk, iyi yönlü enerjiler, iyi şans, ilahi güç. Şimdi geri dönüş demiş ya, iyileşme, geri dönüş, yaratıcılık, mutluluk. Ya aslında geri geleceğini söylüyor mesela. Bahçeler kartının da son kartımız olması aslında o kadar güzel ve manidar ki çok bak baktığın zaman ne kadar güzel, bereketli bir karttır bu ayrıca. Tesadüfen tanıştığın biriyle yeni ve önemli bir arkadaşlık ilişkisi kuracaksın. Yeni bir ilişki, sürpriz gelişmeler, duygularınız karşılıklı. Şimdi şöyle ki bu açılım bir arkadaş açılımı olmadığı için sen burada sürpriz gelişmeler, duygularınız karşılıklı alacaksın. Ya, ya da e, yeni bir ilişki lafını. Ama yeni bir ilişki şöyle bir şekilde iki tarafında yenilenmiş, olayların çözülmüş olduğu, yeniden başlanılmış bir ilişki olduğunu düşünsen, tamam mı? Şöyle bakayım tekrardan kaydıma. Tamam. Peki bu kişi ne söylemek isterdi? Yani bilinçaltından ne geçiriyor? Bakalım. Bilinçaltında ne var? Peki düşüncesinde ne var? Belki de çok farklıyız. Bazı şeyleri anlamak için daha fazla zamana ihtiyacım var. Bana kendim evimdeymişim gibi güvende hissettiriyorsun. Birlikte paylaştığımız güzel zamanları hala hatırlıyorum. Bak burada kopamamış bir insan var. Düşüncede seni bırakmak istemeyen bir insan var. Gerçekten de e, bir şeyleri yaşayabileceğinizi düşünüyor olumlu yönde. Burada da bir tık daha hani şey düşünüyor. Beni anlamıyor ya. Hani e, ya da ben onu birbirimizi çok anlamıyoruz. O benim içindeki çocuğu elini tutamıyor. Ben bak buna çok e, dikkat çekiyorum. İçindeki çocuk. Gerçekten de sanki oturmuş da bekleyen bir çocuk varmış gibi. Yani böyle kaçmasının sebebi o. Ama gidip de sen kovalama bunu. Bekle. O içindeki çocuğu alıp kendisi gelecek. Sen bunu bekle. Tamam. Ben e, az önce aklımda bir soru vardı ya. Olası geleceğe bakalım.
Olası geleceğe bakalım. Yani bu çok değişken. Burası çok e, değişebilir açıkçası. Bunda özel açılım, hani uyumlandıysan, aa ben dediysen özel açılım kesinlikle yaptırmanı tavsiye ediyorum. E, çünkü nasıl diyeyim, belirsizlikte bir ilişki aslında. Bu adamın düzelecek mi, düzelmeyecek mi, ne hissediyor, ne düşünüyor. Evet, bu kolektif ve senin buna uyumlandığınla özeldeki uyumlanman daha farklı olacak. Bakalım olası geleceğimiz. Olası gelecek. üç bundan aldık. Olası gelecek, hadi. Şunu da aldım. Şu kart, ay kartı gördüm. Katina'dan da alıyorum. Olası gelecek. Kupa altılısı. Ölüm. Asya aileden birisi yüzünden çift arasında sorunlar yaşanacak ancak sorunlar atlatılacak. Şefkatli, fedakar, güzel ruhlu, aşık olması. Tamam. Güzel ruhlu ve aşık olması benim çok hoşuma gitti. Kupa sekizlisi. Şeytan. Zeve. Gelen kartlar size çok şey gibi gelmesin. Olumsuzmuş gibi gelmesin. Şöyle. Gelecek aslında bir tık daha şey. Hmm, dedim ya, bunun sanki etrafındakiler var, işte birileri var falan diye. Siz eğer bu adamı tekrar kaçırdığınızda şöyle ki bak, iki potansiyel ihtimal var. Benim gördüğüm sizin aranızdaki çekim gerçekten çok fazla. Ee, şu şekilde çekim, cinsel, temassal çekim çok fazla. Belki e, bir tık daha bunu kesmek istiyorsunuz. İki ihtimal var ki gerçekten hani zaten ya saçmalama zaten iki ihtimal var diyebilirsin ama şu şekilde sen bu insanın geldiğinde sen bu insanı kaçırmazsan, onunla duygusallığıyla yaklaşırsan, kendini göstermesine izin verirsen güzel bir ilişki. Bak kupa altısı ölüm. Geçmişin geçmişte kalmasıdır. Ve hani burada zaten güzel ruhlu aşık olması demesinin sebebi bence bu. Ee, daha güzel bir ilişkiye evrilmesi, daha güzel bir şeyler, yeni başlangıçlar yapılması ve çoğu sorunun ortadan kalkması. İyi şans yani. Ama öbür türlü sen de dahil mesela burada kadın arkasını dönmüş gidiyor, anladın mı? Sen pes edersen ya da onun pes et. Aslında tamamen bence sende bitiyor olay. Bu adamın bir duyguları var, gelgitleri var. Ee, oturacak, e, sana bir şeyler anlatmaya çalışacak. Sen, sen onun gözünü korkutmamalısın sadece. Ya da bu olmuş olabilir. Sen ama çekip gidersen bu senden bir intikam alma hırsına dönüşecek ve direkt hayatına birilerini almaya çalışacak. Direkt böyle farklı şeyler yapmaya çalışacak. Yani sen benim umurumda değilsin ki falan diyecek. Ama e, nasıl diyeyim?
Bu insan size bir tecrübe olarak kalacak. Bu insan bana kalırsa zaten sizin şey, bir tecrübeniz. Bu yolun sonu şu an olsun olmasın. Bence e, ilişkiye evli olmayanlar için ya da evli olanlar için bile olabilir bu. Senin ruh eşin bu insan değil gibi. Yani sen bundan gerçekten güzel bir aşk yaşarsın. Sen bundan e, tecrübelerini alırsın. E, ve bunu zamanla affedersin ve evrene bırakırsın bu insanı. Öyle bir enerji yani bu senin ruh eşin diyemem ben sana ki bu tam aslında al alma, kabul et kabul etme, kendi isteğine bağlı. Hayır o benim ruh eşim gibi hissediyorsan sen bilirsin, özel açılımda belli olur. Ama genel olarak tam burada ben bir ders alınma, karmik patra partner <laughs> görüyorum. Kusura bakmayın. Hızlı konuştuğum için bazen gidiyor kelimeler. Şimdi şöyle bize aşk kartlarından ne söylemek isterdi? Onunla romantik bir yolculuk. Aşkı bugün çağır. Aldatma. Bak şu kartın altında aldatma manidar. Gerçek aşk bak bunların yanına gelmesi. Aşkta geçmişini şifalandır ve aşk çekim yaşaları. Şunu bir tane daha çekeceğim şunun yerine. Tutku. Dediğim gibi bak aslında kartlar şey çıktı, manidar çıktı dedim ya, iki seçenek var. Gerçekten bir aşk yaşayacağınız evre, bir de bu insanın gerçekten kendini iyice kopartacağı, e, oradan oraya geçeceği ve kendini kaybedeceği. Aslında iki tarafında bir tık daha yolunu kaybedeceği bir şey var gibi. Sadece bir tık daha zaman verin. Bu insan geldiğinde dediğim gibi bu söylediklerimi dikkate alın. Aranızdaki çekimi çok net görebiliyorum. Bence siz de görebiliyorsunuz. Ve hani buradaki tutku, işte romantik bir yolculuk. Bunları dikkate alın ve bence beklemede kalın. Asla adım atmayın. Adımlarına mantıklı, e, kızgın bir şekilde değil, sert bir şekilde değil, bir tık daha duygusal yaklaşın. Yani aslında onun şeyi, fevrilik yok, fevrilik yok. Yavaş, sakin hareketlerle, cümlelerle, sert cümlelerle değil. Bu insan hayatınızda istiyorsanız en azından sert cümlelerle değil. O şekilde bu insana yaklaşın ve o insanı böyle elde edebileceğinizi görüyorum. Yani tabii ki yine siz biliyorsunuz, özel açılım yaptırabilirsiniz dediğim gibi bak. Ben kendim için hep söylüyorum her videoda. Benden veya başkasından kimle uyumlanıyorsan sen ondan bir özel açılım alabilirsin. Ee, güzel enerjiler sizinle olsun. Görüşmek üzere. Hayırlı Ramazanlar.